Sayın Valim, çok kıymetli Komisyon Başkanımız, Rönesans Holding'in çok değerli Yönetim Kurulu Başkanı, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, bakanlığımızın çok değerli çalışanları, Rönesans Holding'in çok değerli çalışanları, yöneticileri, çok kıymetli öğretmenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz, başkanımız öğrenci var mı yok mu dedi ama öğrencilerimiz her tarafta var. Kıymetli basın mensupları, Ankara Erman Ilıcak Fen Lisesi açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Erman Bey'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten eğitim gönüllüsü olarak Rönesans Eğitim Vakfı üzerinden Türkiye'nin her bir noktasında yavrularımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin eğitimle, nitelikli ortamda kavuşmaları için çok önemli yatırımlar yaptılar, yapmaya devam ediyorlar. Malatya'da da Erman Ilıcak Fen Lisesi'nin açılışını Malatya ziyaretimde yapmıştık. O zaman Erman Bey yoktu, genel müdürümüz vardı. Birlikte açılış bize nasip oldu. Buradaki fen lisemiz Malatya'dakinden çok daha donanımlı, çok daha güzel, fiziki imkanlar da çok daha iyi. Gerçekten bu okullar bizim yapmış olduğumuz okullara da örneklik teşkil ederek giderek artık Millî Eğitim Bakanlığı olarak da çocuklarımızın çok iyi ortamlarda eğitim görmeleriyle ilgili bu seferberlik çok güzel başarı hikayeleriyle taçlanacak. Kıymetli konuklar, hepimizin malum olduğu üzere ülkelerin en kalıcı sermayesi beşeri sermayesi. Yani insan kaynağı. İnsan kaynağının niteliğini artırmanın en önemli enstrümanı hepinizin malum olduğu üzere eğitim. Yani biz 3 yaşından itibaren tüm gençlerimizi, tüm yavrularımızı eğitimin tüm kademelerinde mümkün olduğu kadar %100'ünü eğitimle buluşturduğumuz zaman beşeri sermayemizin niteliğini sürekli artıracak ve bu nitelikli insan kaynağıyla sadece müreffeh bir toplum, bir devlet olarak varlığımızı sürdürmeyeceğiz. Aynı zamanda da dünyayla rekabet edebilen, dünyaya güzel şeyler söyleyebilen, güzel hizmetler sunabilen bir ülke konumuna geleceğiz. Biraz önce kıymetli başkanım bahsetti. Gerçekten bu anlamda beşeri sermayenin niteliğini artırma anlamında son 20 yılda çok önemli yatırımlar yapıldı. Okul öncesinden yüksek öğretime kadar eğitimin tüm kademelerinde ilkokul hariç, okul öncesi, ortaokul, lise, yüksek öğretimde %50'nin altında olan okullaşma oranları ilk kez %90'ların üzerine çıktı. Bu çok kıymetli bir hamle.
Ya sıklıkla tekrar ediyorum çünkü rakamlar gerçekten insanlar kafalarını rakamları görünce gerçekten bu kadar bir iyileşme oldu mu diye şüpheyle bakıyorlar. Yani 5 yaştaki 2000'li yıllardaki okullaşma oranı %11'di. Yani 100 çocuğumuzdan sadece 11 çocuğumuz okul öncesi eğitimle buluşabiliyordu. Bugün bu rakam %93. Hedefimiz %100'e eriştirmek. Aynı şey orta öğretimde, aynı şey yüksek öğretimde. Yani en kritik olan şeylerden birisi, yıllardan beri bu ülkede söylem olarak işte kız çocuklarının eğitime erişimleriyle ilgili tartışmalar, kampanyalar, süreçlerin takip edilmesiyle ilgili tüm süreç de bu dönem içerisinde başarıyla nihayetlendi. Yani yıllardan beri kız çocuklarının eğitime erişimiyle ilgili dünya kadar kampanya yapılmasına rağmen ilk kez son 20 yıl içerisinde kız çocuklarının okullaşma oranı erkek çocuklara çoğu eğitim kademesine geçti. Yüksek öğretimde geçti mesela 2014 yılından itibaren. Ya bu ne demektir? Bu şu demektir. Son 20 yılda hiçbir ayrım yapmadan tüm çocuklarımızın, bu ülkenin vatandaşlarının çocuklarının eğitime eriştiği bir dönem oldu son 20 yıl. Bu öyle kolay bir şey olmadı. Başörtüsü yasaklarından kasa uygulamalarına kadar eğitim önündeki bir sürü antidemokratik uygulamalar da bu dönemde kaldırıldı. Niye? Bu ülke çok daha güçlü olsun diye. Neden? Bu ülke insan kaynağının niteliğini artırarak dünyayla rekabet edebilen, iyi şeyler söyleyebilen, insanlık adına barış ve huzur ikliminin tesisinde katkı payı sağlasın diye. Ve kolay olmadı. Yani 300 binlik derslik sayılarından 857 binlik derslik sayısı olan bir eğitim sistemine kavuştuk. 1 milyona yakın dersliği olan bir eğitim sistemimiz var. Yaklaşık 19 milyon öğrenci temel eğitim ve orta öğretimde eğitim alıyor. 1.2 milyonu geçti öğretmen sayımız. Yani çoğu ülkenin nüfusundan çok daha fazla olan bir eğitim sistemine kavuştuk. Ama bunu yaparken hiçbir zaman kaliteden ödün verilmedi. Her geçen gün kalitesini sürekli iyileştiren, eksikliklerini de bilen ama onu iyileştirmek için sürekli çözüm üreten bir Millî Eğitim Bakanlığı süreci başından itibaren tüm önceki bakanlıklar döneminde de başarılı bir şekilde yürüttü. Ben buradan öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu ülkenin beşeri sermayesinin niteliğini artırma anlamında çok son 20 yılda eğitime pozitif ayrımcılık yaptığı için, devasa bütçeleri eğitime ayırdığı için en içten şükranlarımı sunuyorum.
Bizler de Millî Eğitim Bakanlığı olarak bu süreci çok daha iyi noktalara taşıyabilmek, çocuklarımızın çok daha eğitimde fırsat eşitliği merkezli bir şekilde sosyoekonomik seviyesine ve bulunduğu lokasyona, yaşadığı yere bağlı olmaksızın en nitelikli eğitime kavuşması için tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte seferber olduk, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bununla ilgili okul öncesi eğitimden mesleki eğitime, öğretmenlerimizin mesleki ve kişisel gelişimlerini desteklemekten köy yaşam merkezlerine kadar, dünya kadar çok farklı projeyi, temel eğitimde 10.000 okul projesi gibi bir sürü okullarımızın eğitim niteliğini artırmayla ilgili projeyi başarılı bir şekilde devam ettiriyoruz. Yine 2022-2023 eğitim öğretim yılı hazırlıklarına 12 Eylül'de başlayacak olan hazırlıklarını da çok başarılı bir şekilde tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte yürüttük. Biliyorsunuz son 20 yılda eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmek için ders kitapları ücretsiz bir şekilde her eğitim öğretim yılının başında masalarda hazır hale getirildi. Bunlar devasa bütçeler, milyarlar harcanan bütçelerle gerçekleştirilen ve erişimi kolaylaştıran, ders kaynaklara erişimi kolaylaştıran çok önemli sosyal politikalar. Bu sene ilk kez yardımcı kaynaklar da Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi masalarda hazır hale getirdik. Bunun için 130 milyon yardımcı kaynağı arkadaşlarımız hazırladılar ve tüm illerimize, okullarımıza gönderdiler. Yani bugün itibariyle ders kitabı ve yardımcı kaynağa gitmeyen okul Türkiye'de kalmadı. 12 Eylül hazırlıkları kapsamında. Diğer taraftan ilk kez bir uygulamaya başladık kıymetli misafirler. Millî Eğitim Bakanlığı olarak okullarımızın çok daha güçlü olabilmesi için kendi ihtiyacına kendisi karar verip bütçesini kullanabilmesi için ilk kez temel eğitimden orta öğretime kadar tüm okullara bütçelerini gönderdik. Gelirken rakama baktım. Ne kadar 2022-2023 eğitim öğretimde hazırlıkları ile ilgili temizlik malzemesinden kırtasiye, küçük onarımdan donatım laboratuvar ihtiyaçlarına kadar tüm okullarımıza kullanmak üzere sadece eğitim öğretim hazırlığı için 3.1 milyar TL'yi okullarımıza göndermişiz. Tüm okullarımıza. Yani istiyoruz ki biz okullarımız kendi ihtiyaçlarını kendileri belirlesinler. Velilerimizle, okul aile birlikleriyle hiçbir bu bağlamda bir ilişkiye girmeden Tüm ihtiyaçlarını karşılayabilsinler. Çünkü bunu karşılayabilecek bütçemiz var. Bununla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Biz istiyoruz ki okullarımız, okul yöneticilerimiz okul aile birlikleriyle mevcut okullarındaki eğitimin kalitesini artırmakla ilgili projeler geliştirsinler. Kendi ihtiyaçlarını karşılamak için herhangi bir ilişkiye girmesinler. Allah'a şükür bununla ilgili de sözümüzün arkasında durarak tüm okullarımıza ilk kez bütçelerini göndermiş olduk. Yıllardan beri eğitim tartışmalarına bakın kıymetli misafirler. Hep okulların bütçesinden bahsedilir. Temel eğitimde okullara bütçe gönderilsin, okullar kendi ihtiyaçlarını karşılasın ama hiç realize olmamış. İlk kez Allah'a şükür çoğu iyilik gibi bu önemli projede bize nasip oldu. Allah'a şükür diyorum. Yine okulların en büyük ihtiyacı olan temizlik elemanı ihtiyacı ile ilgili de çok önemli bir adım attık. Buradan Çalışma Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. İlk kez, bu da ilk kez, genelde Ekim ayında temizlik elemanları ile ilgili destek sağlanırdı, geç olurdu. İlk kez 5 Eylül tarihi itibariyle Türkiye'de tüm okullarda 60 bin temizlik çalışanımız göreve başlayacaktır. Ve tüm okul ihtiyaçları giderilmiş, kitaplar, ders kitapları, yardımcı kitaplar, kaynaklar okullara gelmiş, temizlik elemanları görevlerine başlamış, okulların küçük onarımından temizlik malzemesine, kırtasiyesine kadar her türlü ihtiyacı giderilmiş bir şekilde eğitim öğretime başlamış olacağız. Ya bu sene bizim öncelikli alanlarımızdan bir tanesi olan okul öncesi eğitimle ilgili de çok önemli bir gelişim söz konusu. İlk kez 2022-2023 eğitim öğretim yılı itibariyle 1400 bağımsız anaokulu ve 10.100 tane ana sınıfıyla okul öncesi eğitimde de çok önemli bir hizmetle yeni dönemi başlatmış olacağız. Yaklaşık 500 bin yeni yavrumuz okul öncesi eğitimle bu açılan bağımsız anaokullarıyla ve ana sınıflarıyla tanışmış olacaklar. Bu eğitim tarihimiz anlamında gelecekteki eğitimin kalitesini ve insan kalitesinin artması anlamında çok önemli devrimsel bir adımdır. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi yılın sonuna kadar 3000 anaokulunu, ki ben onu geçeceğimize inanıyorum çünkü planlamaları da çok daha hızlı gidiyor ve Millî Eğitim Bakanlığı'nın rakamları sürekli değişiyor, iyileşiyor. Ya ben 1400 dedim ama bugün muhtemelen 1400'ün üzerinde bağımsız anaokulu sayısı. Rakamlarımızı sürekli güncellemek durumunda kalıyoruz. Bu çok önemli, çok güzel bir iyileşme. İşte 3-5 yaş aralığındaki okul öncesi eğitimdeki okullaşma oranlarını OECD ortalamasına yaklaştırdığımız zaman eğitimdeki evrenselleşme, kitleselleşme evresindeki çevrim tamamlanmış olacak. Çünkü tek eksiklik okul öncesindeydi. Okul öncesinde sağladığımız zaman artık çok donanımlı, okul öncesinden yüksek öğretime kadar vatandaşın erişiminin çok kolay olduğu, eğitimin ücretsiz olduğu ve dünyaya ilham verecek başarı hikayelerinin olduğu bir eğitim sistemimiz olmuş olacak. Ben bu süreçlerde büyük emek veren tüm çalışma arkadaşlarıma enişten şükranlarımı sunuyorum. Yine bu eğitim öğretim yılında bir değişiklik daha var. Biliyorsunuz köylerdeki atıl duran köy okullarında eğitim öğretime kazandırma ile ilgili çok önemli bir proje başlattık bu yaz. Köy ilkokullarının açılması, anaokulların açılması ile ilgili öğrenci sayıları ile ilgili çok iyi iyileştirmeler yaptık. Ve 12 Eylül 2022 tarihinde, yani eğitim öğretim yılı başladığı zaman 1500 köy okulumuzda eğitim öğretimi almış olacağız. Bu da uzun vadede özellikle gıda, tarım, hayvancılığın enerji kadar stratejik bir sektör olma potansiyelinin olduğu ve gelecekte bu alanda çok büyük tartışmaların olduğu bir eğilimin olduğu bir ortamda Millî Eğitim Bakanlığı ön adım alarak köy okullarını köy yaşam merkezleri olarak sadece çocuklar için değil, aynı zamanda vatandaşlarımızın halk eğitim merkezleri üzerinden kişisel gelişimlerini tamamlayacakları bir merkez. Onun için yaşam merkezi, hayat merkezi dedik. Yani köylerde yetişkinlerle çocuklarının aynı ortamda, aynı çatı altında eğitim alabilecekleri bir merkez ortaya çıkmış olacak. Kısaca bakanlık olarak eğitimimizin kalitesini artırma, her geçen gün çok daha iyi ortamlarda çocuklarımızın, gençlerimizin eğitim alabilmeleri için hükümetimizin bize sağlamış olduğu kaynakları en verimli şekilde kullanarak yatırımlarımızı yapmaya, sorunlardan değil, başarı hikayelerinden bahsedilir, sıklıkla bahsedilir bir eğitim sistemini ortaya koyma ve ülkeye umut olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Bu süreçlerdeki en büyük paydaşlarımız hayırseverlerimiz. Onun için gerçekten biraz önce kıymetli valim de bahsetti. Vermek öyle kolay bir şey değil. Verene Allah verir. Yani gelen şey aslında bizim için değildir, bizim kullanmamız için değildir. Onda cimrilik yaptığımız zaman akış durur. Aslında o işte insanların yaşamını güzelleştirmek içindir. İnsanların hayatına güzellik katmak içindir. İşte Erman Bey bunun örnekliğini yıllardan beri başarılı bir şekilde devam ettiriyor. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu süreçteki Yolda yoldaşımız olduğunuz için, Türkiye'nin her bir noktasında okul öncesinde liselere kadar tüm eğitim yatırımlarını çok kısa sürede ve çok nitelikli bir şekilde yaptığınız için. Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Genel Müdürümüzle Malatya'da konuşurken söz havada kaldı. Okul öncesiyle ilgili inşallah orada konuştuğumuz şeyleri de realize etme imkanımız olacak. Erman Bey'le de konuştuk. Malatya ve Gaziantep'te okul öncesi eğitimle ilgili her yaptığınız okulun açılışına ben geleceğim. Bunun sözünü veriyorum. Yani nerede yapıyorsanız, Cizre, Silopi, Türkiye'nin hangi noktasında eğitim yatırım yaparsanız ben de açılışında inşallah sizinle birlikte olacağım keyifle. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Malatya'dan sonra Erman Bey'den böyle güzel bir okulu Ankara'ya kavuşturdukları için, vesile oldukları için çok teşekkür ederim. Bu okulun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hem öğretmenlerimiz için hem de öğrencilerimiz için hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Katılımcılar, alkışlarınızla Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer tarafından Rönesans Holding Başkanı Sayın Erman Ilıcak'a teşekkür takdim edilmiştir.
Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bütün öğrenci arkadaşlarımıza, bütün öğretmenlerimize, bakanlığımıza, bütün emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum bu vesileyle tekrar. Hayırlı uğurlu olsun.